Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Zaman zaman Müslümanlar, İslam ümmeti belalarla, musibetlerle baş başa kalmışlardır. Çok büyük imtihana tabi tutulmuşlardır. Zaman zaman Müslümanlar Mete Nasrullah, Allah'ın yardımı nerede diye feryat etmişler ve feryatlarını Rabbimiz Celle Celaluhu'na arz etmişlerdir. Bu belalarla, musibetlerle kuşatılanlardan en başında, en çok bu bela ve musibetlerle, imtihanlarla kuşatılan şüphesiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çok bela ve musibetlerle kuşatılmıştır. Bedir'de kendisinden üç katı fazla olan müşrik ordusuna karşı en sonunda dayanamayıp Rabbisi Celle Celaluhu'na ellerini açıp Allahümme in tehlik hâzihil isabe felen tu'bede fil ardı ebeda. Ya Rabbi, eğer yeryüzünde bu bir avuç Müslümanı da helak edersen, eğer bunlar da vefat eder, bunlar da şehit olursa artık yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacak ya Rabbi diye feryadını Rabbisine ulaştırmıştır. İz testagîthûne rabbekum festecâbe lekum ennî mumiddukum bi elfin minel melâiketi mürdifîn. Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu feryadına bin melek, üç bin melek, ardından beş bin melek ile yardım ettirmiş. Enni mumiddukum bi elfin minel melaike. Binlerce melek Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam komutasında Bedir'e inmişlerdir. Kıymetli Müslümanlar, zaman zaman Müslümanlar belalar, musibetlerle kuşatılmış. Bu bela ve musibetlerin ardından Meta Nasrullah, ey Allah'ım yardımın nerede diye feryat etmişlerdir. Bu kuşatmanın, bu bela ve musibetlerin en başında gelenlerden birisi şüphesiz Çanakkale'dir, Çanakkale zaferidir. Çanakkale'de, Çanakkale'ye o zamanın kendisini dünyanın devi ilan eden Büyük Britanya'nın, İngiltere'nin donanma kuvvetleri komutanı Ivan Hamilton şu açıklamayı yapmıştır. İki hafta sonra Konstantinopolis'i almaya gidiyoruz. İki hafta sonra Fatih'in Konstantinopolis'i İstanbul yapan Fatih'in kabrini tekmelemeye, Yavuz'un kabrini tekmelemeye gidiyoruz. İki hafta sonra Ayasofya'da ayine gidiyoruz diye açıklamalar yapmış. İstanbul'da gavurların gazetelerinin mecmuanda, mecmuasında, manşetlerinde Müslümanlar bu haberleri okumuş ve Hamilton'un iki hafta sonra İstanbul'a girecekleri haberi bütün Müslümanlara ulaşmıştı. Hamilton bu haberi yaparken şundan habersizdi. Beş yaşında amin alaylarıyla medreseye giden, sabahlara kadar Siyer-i Nebi Muhammed Aleyhisselam'ın ve ashabının hayatını okuyan beş yaşındaki medrese talebelerinden habersizdi. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a ateşleri selamet yapan, gül bahçesi yapan Allah'a imanımız var diyen Hasanlardan, Hüseyinlerden habersiz bu açıklamayı yapmıştı. İki hafta sonra İstanbul'u Konstantinopolin yapmaya geliyoruz diye manşetler yazılmaya başlanmış. Halk biraz da tedirginlik içerisinde iki hafta sonra İngilizler İstanbul'a girecekler haberi ortalığa yayılmıştı. Çanakkale'ye Anadolu'nun anaları evlatlarını göndermeye başlamış. Bilecik'in Akgün köyünde bulunmuş olduğu karakol komutanına evladını teslim etmiş. Dışarıda çarşafıyla yağmurun altında soğukta bekleyen bir ana gördü karakol komutanı Abdülkadir Bey. Askerlerine seslendi. Oğlum dedi, anamızın derdi nedir? Niye burada bekliyor? Bir çağırın gelsin. İçeriye girdi o Anadolu anası. Peygamber aleyhisselamın mayasıyla mayalanmış, o hamur ile yoğrulmuş, evlatlarını da o hamur ile yoğurmuş olan o anayı çağırdı. Ve anacığım buyur, evladınla mı görüşmek istiyorsun deyince, eğer müsaade ederseniz memnun olurum kumandanım dedi. Evladı Hüseyin'i çağırdılar. Evladının evladını huzuruna, karşısına aldı o ana ve elini omuzuna attı. Abdülkadir Bey diyor ki, bir ananın evladına yapacağı nasihatleri yapacağını zannediyorum. Evladım, ölüm tehlikesi olan yerlerden uzak dur. Sağ kalacağın, selamette olacağın yerlerde bulun diye evladına nasihat edecek diye bekliyorum. Evladının omuzuna elini attı. Evladım, oğlum, Hüseyin'im, baban Şıpka'da, dayın Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit oldular. Şimdi seni de Çanakkale'ye gönderiyorum. Oğlum, evladım, Hüseyin'im, eğer cepheden sağ olarak dönersen, gavurun da eli benim çarşafıma, bacılarının örtüsüne uzanır, camideki kandiller söner, ezanı Muhammedi susarsa, dokuz ay seni karnında taşıyan ananın sütü sana haram olsun Hüseyin dedi, çıktı dışarıya diyor.
Hamilton iki hafta sonra İstanbul'a gireceğim açıklamasını yaparken Hüseyin'den habersiz açıklamalar yapıyor. Müderris Rasi Efendi gazete mecmualarından bakkaldaki bu mecmuaları okurken iki hafta geçti diyor. İki hafta geçti, İngilizler hala içeriye giremedi. Çünkü Hamilton iki yüz yetmiş beş kilogramlık topu, o mermiyi, donanmayı batıracak şekilde onu taşıyan, o topu sırtına alan Seyit Onbaşı'dan habersiz bir şekilde bu açıklamaları yapmaya devam ediyor. Çanakkale'ye gireceğini zannediyordu. Müderris Rasi Efendi diyor, bakkalda oturuyorum. Bir çocuk bakkalın camından gelip içeriye bakıyor, beni görüp geri çekiliyor. En son çocukla göz göze geldik. Dışarısı soğuk, karın altında diyor çocuk. Ayaklarında çarık bile yok, ayakkabısı bile yok. Yalın ayak soğukta yerde oturuyor. Ay- geziyor sokaklarda. Müderris Rafi, Rasi Efendi el işareti yaptım. Gel oğlum içeriye dedim diyor. Çocuk geldi içeriye. Bakkala durumunu arz etti. Dedi ki bakkal amca, köşede anam bekliyor. Anam dedi ki babam gelin, eşim kocam gelince, babam gelince hesabı ödeyeceğiz. Biraz daha yardımcı olma imkanınız yok mu? Müderris Rasi Efendi olayı seyrediyorum diyor. Bakkal oğlum sizin gibi çok çocuk var, hiçbirisine güç yetiremiyorum artık benden buraya kadar dedi. Çocuğu geri çevirdi diyor. Dur bakalım dedim diyor çocuğa. Müderris Rasi Efendi, bakkal efendiye nedir bu durum? Babaları Çanakkale'de, anaları gönderip duruyor. Bir sürü böyle var. Kendi halimde bir bakkalım artık yetiştiremiyorum dedi. Müderris Rasi Efendi dur dedi diyor. Evladım ne istiyorsan buradan al. Çocuk alamam amca, anam kızar dedi diyor. Oğlum aç değil misiniz? Açız amca. O zaman al istediğini, alamam amca diyor. Biz karşılıksız mal almaya alışmamışız amca. Müderris Rasi Efendi oğlum diyor, ne istiyorsan buradan al. Bunun hesabını ben değil, bunun hesabını senin baban ödedi. Senin baban Çanakkale'de bu hesabı ödedi. Biz ancak onun yadigarını, onun hatırasını, ona vefa gösteriyoruz. Başın dimdik, al bu eşyaları, git anana de ki ana babam hesapları ödemiş. Müderris Rasi Efendi bakkala dedi ki bunun gibi ne kadar çocuk gelirse gelsin hepsini, hesa- hepsinin ne istiyorsa vereceksin, hesabını benden temin edeceksin. İki hafta geçti, İngilizlerden ses soluk yok. İngilizler son darbeyi iki yüz yetmiş beş kilogramlık topu sırtında taşıyan Seyit Onbaşı'ndan yemişlerdi. Yarbay Hasan Bey son dönemlerinde bir cephe, cepheden cepheye savaşlar on beş yirmi metreye kadar düşmüşlerdi. İki cephe arasında on beş yirmi metre mesafe kalmıştı. En son süngülerle mücadele ediyoruz diyor. Sivilde kaymakam, askeri cepheye gelince kendisine yarbay rütbesi vermişler. Yarbay Hasan Bey, kıymetli Müslümanlar, geziyorum diyor.
Komutanlar süngü savaşlarından sonra yaralı askerleri de alır, iki tarafta cepheye, sağlık çadırlarına gönderir, oralarda tedavi ettirir, şehitlerini defnederler. Arada geziyorum. Yaralıların arasından bir tanesi, baktık küffarın, düşmanın askerlerinden birisi yaralı. Dedim ki oğlum, mazlum düşmüş küffar düşman da olsa alın, bu adamı tedavi edin. Gittik diyor beraber. Tam diyor düşmanı kaldıracağız. Düşman pusulanmış. Elinde hançerle Yarbay Hasan Bey'in kalbine doğru hançeri sapladı. Yarban, Yarbay Hasan Bey yanında iki asker. Oluk okuk, oluk oluk kan akıyor. Asker önce düşmanı hakladı. Sonra Yarbay Hasan Bey'i ne yapacaklarını bekliyorlar. Yarbay Hasan Bey askerlerine, yanındaki bir asker bu hatıratı anlatıyor. Dedi ki kumandanım bize, oğlum beni ayağa kaldırın. Asker şaşırdı diyor. Asker şaşırdı. Bu halde nasıl kaldıracağız? Oluk oluk kan akıyor. Tekrarladı kumandan, oğlum beni ayağa kaldırın. Asker şaşırdı, ne yapacağını bilmiyor. Tekrar sesli bir şekilde asker beni ayağa kaldır dedi diyor. Artık kaldırdık diyor, ikimiz girdik. Sanki namazda durur gibi ellerini bağladı ve dilinden şu cümleler döküldü. Niye zahmet buyurdunuz ya Resulallah? Resulullah aleyhissalatü vesselam Yarbay Hasan Bey'i uğurlamaya gelmiş. Resulullah aleyhissalatü vesselam aynı ümmetiyle beraber, evvelki o ümmetle beraber, ashabıyla beraber Müslümanlara her zaman yardım ettiği gibi yardıma gelmişti. Evliya Çelebi anlatıyor. Diyor ki bir gün yatsı namazını kıldım. Yatsı namazından sonra yattım. Rüyamda Ahi Çelebi Camisi'ndeyim. İstanbul'da helal paralarla yapılan o camideyim. Camiden içeriye girdim. Her taraf nur diyor. Nur. Her taraf nurdan insanlar. Mihrabın yanında birisi oturuyor. Gittim yanına. Siz kimsiniz bu kadar nur içerisinde parlıyorsunuz? Evliya Çelebi o sorduğu zat-ı kiram Evliya Çelebi'ye diyor ki ben Sad bin Ebi Vakkas, peygamberin okçusu kemankeşiyim. Bunlar sağ tarafımdaki nurdan olanlar enbiya peygamberlerdir. Arkamdaki Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'dir radıyallahu anhum. Diğer ashab-ı kiram. Biraz sonra kapıdan, caminin kapısından nur yüzlü aleyhissalatü vesselam Efendimiz girdi diyor. Sağında Hasan ve Hüseyin Efendimiz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz girdi, namazı kıldırdı. Namazdan sonra yanına yetiştim. Namazdan sonra elini öptüm. Şefaat ya Resulallah diyeceğime seyahat ya Resulallah dedim. Senin seyahatın şefaatine aracı olacak, vesile olacak buyurdular bana. Sonra çıktılar camiden. Tekrar Sad bin Ebi Vakkas'ın yanına koştum. Dedim ki nereye gidiyorsunuz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ordusunu almış nereye gidiyor? Falanca tarafta İslam ümmetinin yardıma ihtiyacı varmış, onlara yardıma gidiyoruz dedi. Aynı o gün o ümmete yardıma giden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Yarbay Hasan Bey'e, onun ordularına, Çanakkale'ye, Seyyid Onbaşı'ya, Hüseyinlere, Hasanlara yardıma gelmişlerdi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yarbay Hasan Bey'e kucağını böyle açtı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bekliyor, beraber yolunu açıyordu. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.